Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Sizi tanıyalım.
Merhaba, hoş bulduk. Sağ olun. Ömer Cihangir ben.
Evet.
Antakyalıyım. Evet, Ankara'da bu deprem dolayısıyla Ankara'da şu an ikame ediyoruz ama böyle bir Hatay günlerini duyunca tabii ki gelmemezlik olmazdı. Hemen koşarak geldik. Bugün ilk günü, heyecanlıyız. Gerçekten Hatay'ın yöresel ürünlerini en iyi tanıtan fuar diyebilirim bu fuar. Türkiye'nin değişik illerinde oluyor ama başkent Ankara'da olması ayrı bir önem teşkil ediyor tabii ki. Bütün misafirleri bekliyoruz. 5 gün buradayız. Hatay günleri 5 gün burada devam edecek pazara kadar.
Sabah 10, akşam 10'a kadar arkadaşlar.
Evet.
Herkesten alışveriş yapın. Bütün esnaflara destek olalım.
Evet, ben o desteğinizi bekliyorum.
Parça parça alalım.
Tüm Ankaralıları bekliyoruz fuarımıza. Lütfen gelin. AKM'nin yanında Millet Bahçesi galiba, değil mi?
Evet evet geçiyor. Evet.
Millet Bahçesi'nde, evet, tüm Hatay ürünleri sevenleri, Hatay'ı sevenleri bekliyoruz.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Merhaba.
Merhaba.
Seni tanıyalım. Utandı.
Poyraz.
Poyraz. Nereden geliyorsun Poyraz?
Antakya'dan.
Antakya'dan. Burada mı yaşıyorsunuz?
Antakya'dan geldik.
Burada yaşıyorsunuz. 3 aydır Mamak'ta oturuyorsunuz. El salla o zaman kameraya. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Birazcık anlatabilir misiniz? Nasıl buldunuz etkinliği?
Etkinlik çok güzel. Hatay ürünlerini burada görmek çok güzel.
Aha.
Ankara'da zorluk çekiyorduk, bulamıyorduk Antakya'ya ait ürünler bulmakta.
Evet, Antakya'nın ürünleri çok seçmece bulunmuyor her yerde.
Evet, şu an geldik zaten salçamızdan samandağ biberine her şeyimizi aldık.
Bakın. Oh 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 oh.
Yani bayağı baharatlarımıza varana kadar.
Memleket ayağınıza gelmiş.
Evet, kömbelerimiz, külçelerimiz, biberli ekmek.
Oh. Şu nedir ya? Ben şuna bayılıyorum. Semim satıyor, Semim Gıda.
Bu evet.
Onlarınki çok güzel oluyor diye biliyorum.
Evet, külçelerimiz, biberli ekmek.
Of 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 ablamız valla.
Evet, künefemizi de yedik, yemeğimizi de yedik.
<laughs>
Yani gayet güzel oldu.
Herkesi bekliyorsunuz o zaman.
Evet, bekliyoruz.
Oo, zeytini de gösterelim.
Evet, zeytinlerimiz de var. Altın zeytinimiz, köstüklü zeytinimiz var.
Bu zeytin nedir? Bu halhalı değil mi?
Bu halhalı köstüklü.
Bak bayağı biliyorum ben de. <laughs>
Evet. Bunu ilaçta bekletiyorlar.
Hangisini?
Bu köstüklü. Köstük ilacında bırakıyorlar onu.
Evet.
Tatlanması için tatlanıyor.
Güzel. O nasıl zeytinimiş?
Bu siyah zeytin.
Bakın Hataylılara soracaksınız, bu işin piri onlardır.
Evet.
Salçalar da burada arkadaşlar. Oh vallahi.
Bekliyoruz. Afiyet olsun. Çok
Teşekkür ederim. El sallayalım kameraya.
Evet. Teşekkürler.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? Sizi tanıyalım.
Teşekkürler. Ben Bahattin Albayrak.
Evet.
Kırşehir Kamanlıyım.
Kırşehirlisiniz. Ama Hatay günlerine gelmişsiniz.
Kırşehirliyim, evet.
Nereden duydunuz etkinliği?
Biz yurt dışında kalıyoruz.
Evet.
Fransa'da.
Ha, siz Ankara'ya tatile mi geldiniz?
Yok, biz Ankara'da ikametgah ediyoruz.
Güzel. Etkinliği duyunca gelelim dediniz.
Dedik bir Hatay günleriymiş.
Çok iyi denk gelmiş. Hatay günleri normalde bir ay önce olacaktı ama ertelendi seçim dolayısıyla.
Bizim şansımızdan demek ki bugüne denk geldi.
Aynen, aynen.
Oldu, iyi yayınlar. Teşekkür ederim.
Evet, künefenin tadına da bakalım.
Evet. <laughs>
Şöyle, Hatay'ın meşhur künefesi ayağınıza gelmiş.
Evet.
Afiyet olsun. Şöyle el sallayalım kameraya.
Teşekkürler.
Evet, abimiz şimdi künefeyi dağıttı.
Evet, tazeler burada, tazeler burada.